Lan lan bu argen gitmesin ya. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu an 150 level argen buldum ve adam yok değil mi? 150 level argen buldum ve onu hemen çekmem lazım. O yüzden şunu yapıyorum hemen. Şu kapısını açıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zaten çekmiştim onun videosunu. Bir tane daha olsun. Şimdi argen nereye gitti? Aha şu herhalde, bakayım. Şimdi arkadaşlar bakalım bir. Aynen 150 seviye. Bir tane attık. Değmedi mi? Evet, şimdi attık bayıltıcı okumuzu, dartımızı, her neyse. Kapımıza doğru koşuyoruz. Birazcık yan geliyor gibi. Girer inşallah. Gir oğlum. Çok iyisin. Evet, geri çıkamadı. Mükemmel. Sıkıştırdık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bayıltma zamanı. Şoklayıcı dartım olduğu için hızlı bir şekilde torpor yükseliyor. Etrafa da bakalım saldıran neden var mı? Rex gelmiş 145 level ya. Neyse, bizi görmez umarım. Hadi Ergencim. O Rex'i de aşağı doğru attıracağım şimdi. Kendimi kovalattırıp. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar sıkıştırıp kapıların arasına bayıltabiliyoruz. Şu bir tane daha vurduğuma bayılacak büyük ihtimalle. Silahımı bıraktım. Bayıldı arkadaşlar. Hemen bunun içine et koyalım. Pişmiş et, çiğ et, hangisi varsa. Şimdi bu da 140 levelde Argen. Şimdi şu Rex'i aşağı ittireceğim. Saldırır falan belli olmaz. Lan oğlum ona saldırma işte ya. Onu da evcilleştireceğim ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayvanımız eğitilmiş bulunmakta, kalkmış. 223 seviyeye uyandı. Çok iyi. Birazcık dayanıklılık verelim hemen. Ağırlık da verelim. Şimdi hayvanımızı takip ettiriyoruz. Gel yavrum. Bu erkek bu arada. Bizimki ne? Bizimki de erkekmiş. Neyse. Gel bakayım. Az sonra da bu hayvanı eğiteceğim inşallah. Şimdi hayvanımızı aldık ve izimize gidiyoruz. Argentavis eğitmek bu kadar kolay. Tabi bazı zamanlar, ilk zamanlar zor olabiliyor ama sonradan birazcık kasıldığınız zaman eğitmesi kolay oluyor.
Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayvan eğitimlerine devam.